Gucci fufu slide. Yeah, spend, spend. Oops, I told some lies. My bad. Why are you surprised? Shouldn't be. Open up your eyes. Sesame. I'm not a want want baby. I need a want want baby.
En yakınımdaki Migros'a gelmiş bulunmaktayım şu an. Nasıl bir cümle kurdum lan ben? Historia AVM. Burası Aksaray. Vatan Caddesi. Geç. Bakın burada kim var? Kardeşim motorun yakıyor.
Aa, mes geldi, mes, mes. Bekle. Bak.
Kardeşim motorun yakıyor.
Videoda ben de mi yer alacağım yoksa?
Evet.
YouTube videosu.
Sigarayı hemen atıyorsun yere.
Abi ha, sosyal şey sorumluluk projesi bu abi. Motor çek.
Ay çocuklara kötü örnek.
Sigara kullanıyoruz yani. Gözünü seveyim. Nasıl kanka? Bak komple deleceğim buraları, müzik sistemi, hoparlör falan. Şuralara ekstra farlar.
Alev deseni yapmamız yok mu Hot Wheels?
Aynen, yanına bir tane de şey ekleniyor abi. Neydi onun ismi? Vosvos. Bir tane de Vosvos yapacağım abi yanına, pembe renk.
Çanlar çalar. Tamamlayın. Sizde bu. Bu sizde. Oğlum iyice deli ettin lan. <laughs>
Bak üfle üfle. Üfle onu bak ördeği. Çok çok yakından üfle. Yakından.
Ya bir git deli yaptım be. <laughs> Bakalım burada neler bulacağız. Videoya çok hızlı başladık. Biraz ses sıkıntısı olabilir. Mikrofon falan yok. Aniden geldik.
Üşüyordum.
Hadi bakalım. İlk kez mi geldim buraya?
İlk kez giriyorum abi buraya. Şeye mi giriyoruz? Neydi onun ismi?
Migros'a gireceğiz.
Migros mu?
İndirim varmış. 23 Nisan şarkısını söyler misin?
Ben Toys R Us'a girmek istiyorum abi.
Ona da gireriz.
Oraya sadece seninle girebiliyorum, biliyor musun?
Aynen ha. Toyza Toyza. Yukarı değil aşağı kardeşim.
Sadece senle.
Şuradan.
Hayatımda sadece seninle girebiliyorum Toys R Us'a.
Mesut Bulut'la takılmak bunu gerektirir.
Babam hiçbir zaman...
Bakalım neler var. Düşünsene yokmuş.
Ne araba mı bakıyoruz abi burada? Araba mı?
Aynen indirimdeymiş. Şarkiler haber saldı.
Ne şarkıydı lan çılgın?
Çılgın şarkiler. Çılgın şarkı Migros avında. Oğlum insanlar bakıyor ya.
Ne oluyor lan?
Niye öttük lan biz? Hırsız Murat. <laughs> Hırsız Murat. Oyuncak reyonu. Oyuncak reyonunda bulacağıma inanıyorum. Ya uzun kartonetler var. Aa.
Çılgın şarkı bunu beğenmedi.
Çılgın şarkı bunu beğenmedi. Başarısız bir av. Çok kötü. Bu Migros güldürmedi. Biz de şu an bunları aldık. Rızkımızı aldık. Boş çıkmayalım. Evet şarkiler, bu arabalar 60 liradan 41 liraya düştü.
Migros avı başarılı geçmedi.
Çok başarılı geçmedi. Çılgın şarkı Mesut bunu beğenmedi.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Toys'a Shop'a gidiyoruz abi.
Evet, dilin dolandı değil mi? Hadi gidelim. Ama LC Waikiki'ye de girebiliriz. Orada da var çünkü. LC Waikiki'ye de giriyoruz. Bakalım burada neler var. Çocuk LC Waikiki'sine gidiyoruz. Çocuk LC Waikiki'si. LC Waikiki'nin gizemli dünyası. Vay, uzun kartonetler burada var. İyiymiş. Bu set iyi. Oğlum Toys Shop dedin, Armağan. En başta Toys'a Toys, sonra Toys Shop Armağan'a geldi.
Harbiden. Ha, Toys'a Toys'la Toys'a Shop iki farklı şeyler mi?
Bu doğru.
Vallahi yeni öğrendim ama.
Mesut abi niye Toysy Shop diyorsun?
Çılgın şarkı. Abi Lego olayına gel bence. Bu Lego fiyatları?
Yok abi, sömürmüşler. Araba falan yok. Ne?
Legolar 800 bin lira falanmış.
Legolar çok pahalı. Legolar bize göre değil. Burada da araba çok var da.
Bizi aşar abi.
Arabaların hepsi dandik ya. Kötü arabalar var. Şu aralara bakalım bir de. Ayrıyetten burada da Matchbox'ın setleri var. Bak Murat gel, sana Vosvos buldum gel. Bak.
Bu ne kanka?
Mavi Vosvos.
Aa harbiden lan.
Efsane.
Bu set ne kadarmış böyle?
Pahalı biraz. Ortaklaşa girelim mi sete? Murat'la sete ortak girmece. Bak yine sevimli arabalar var. Top Gun serisi. Güzel şeyler var aslında da işte bize göre değil. Burada da setler var.
Şarkı bunu ya.
Kürdandan kolları var, tutamaz o.
Kafayı yedim.
Düğmeye bastın mı?
Hayır kanka. Z mi?
Zemine ineceğimiz için Z oluyor.
Z kuşağı.
Başarısız geçen bir AVM avı bölümünün sonuna geldik. Serimizin 4. videosunda hiçbir şey bulamadık. İki tane
Hiç olmadı bak, kanun etkinliği varmış kanka. Kanunla ne bak. Ona mı katılsak?
çılgın şarkı bunu beğendi. Hadi eve gidiyoruz, yeterli bu kadar. Evet, gece gece Migros avına devam ediyoruz. Kapanmadan.
Migros olduğunu burada.
Paşador'dayız.
Kapalı kanka.
Kapalı mı? Kovboy dönüşü yapacağım ya, dur.
Ekrana cam sil sıktık ya, bir dakika. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tekrardan kutluyorum. Az önce AVM'den geldim eve. Daha önce demiştiniz abi 23 Nisan'da oyuncakçılara indirim geliyor. Oyuncakçılara git, Migros'a indirimler, güzel şeyler söylüyorsunuz. Ben de hazır AVM'nin önünden geçerken Migros'a daldım. Hem Migros'a bakmış oldum hem de AVM avı serimizin 4. bölümünü çekmiş oldum. Rızkımı da aldım. Hani güzel bir serinin devamını getirdim. Bunları da taksit taksit alıyorum. En başta Mustang'le McLaren'ı almıştım. Daha sonra sarı Porsche, ardından da bu iki mavişi aldım. Ve böylelikle seti tamamladım. Allah'ım, seti tamamlamalıyım. Seti tamam. Şimdi bu iki aracı açalım ve videoyu bitirelim. İlk aracımız 2022 Koenigsegg Jesko. Son bir kere arkasına bakalım. Premium'dan pek bir farkı yok gibi. Yine o USB'ye benzeyen o şarj soketini andıran egzozu. Güzel bir rengi var. Far detaylarını yapmışlar. Jantlar Nardo gri. Yanında Koenigsegg yazıyor. Castrol yağları gülümsüyor. Altı gri. Güzel bir araç ya. Yani uygunu aldık ha. Seti de tamamladık. Ve NSX. Eski kasasını özledim. Bir de bunları niye böyle mavi mavi yapmışlar ki yani? Farklı renk mi yok? Arka kısmı bayağı iyi. Stop detayları, boydan boya stop var. Yine şuralardaki detayları güzel yapmışlar. Far detayları var. Jantları güzel. Yanında NSX yazıyor. Yine Castrol ve Yokohama yazıları. Alt kısmı bu şekilde. Güzel bir araç yani, detayları var abi, daha ne olsun ya. Bu kadar. Uzatmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmadıysanız abone olup şarkilik görevini yerine getirebilirsin. Ayrıyetten Instagram üzerinden de takip edebilirsin. Gündelik aktiviteleri paylaşıyorum. Şapkayı takınca ayrı bir moda girdim. Çıkarırsam büyük ihtimal düzelecek. Ama dikkat ettiyseniz bu videoda teyze sesi yapmadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gucci full slide. Yeah, spend, spend. Oops, I told some lies. My bad. Why are you surprised? Shouldn't be. Open up your eyes. Sesame. I'm not a want want baby. I need a want want baby.